Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Nana Yaman'ı konuğun odasından çıkarken görünce çılgına döndü. Nana Yaman'ı çok kıskandı. Nana Yaman'a hesap soruyor. Yaman'ın yeni iş ortağı Yaman'ın birlikte çalışmak için konaktan uzaklaştıracak. Nana Yaman'ın otelde rezervasyon yaptığını duyunca her şeyi yanlış anlayacak. Nedim Yaman'a istifa edeceğini söyledi. Nedim İdris ile yaptığı planı uygulamaya başladı. Yaman Nedim yüzünden hapse girecek. Nedim ve İdris'in planı ters tepsin. Nedim ve İdris kendi kazdığı kuyuya kendi düşsün. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman ve kızın birlikte olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Nana kızın üzerine kahve dökerek bu kızı test edecek. Kız elbisesi kirlendiği için Nana'ya kötü şekilde davranıp Nana'ya bağıracak. Nana bu kızın çabuk öfkelendiğini, Yusuf için doğru bir ebeveyn olamayacağını düşünüyor. Yaman Nana'nın her şeyi bilerek yaptığını anlayacak. Yaman Nana'ya neden saçma sapan davrandığını soracak. Nana bu kız Yusuf'a layık değil diyerek Yaman'a tepki gösterecek. Yaman sadece bu kızla iş arkadaşı olduğunu söyleyecek. Nana Yaman'ın iş için gece kızın odasından çıktığını söyleyerek Yaman'a inanmadığını söyleyecek. Bakalım Yaman Nana'yı nasıl ikna edecek? Düşüncelerinizi bize yazmayı unutmayın lütfen.